Evet arkadaşlar, çinçillamız mutasyon bir ırktır. Ee, evcildir. Ele alışkındır gayet. Ee, şimdi bunlar da kum banyosu yapma özellikleri var. Yani bunun özel bir kumu var. Aslında özel de değil, bir mermer tozu da. Yani e, doğada volkanik e, yanma küllerinden kum banyosu, kül banyosu yapıyor normal olarak. Şimdi ben de bir meşe külü ayarladım. E, ince bir şekilde eledim, böyle hazırladım. Bunu lokanta ve fırınlardan temin edebilirsiniz mahallenizde. E, meşe külü olursa daha iyi oluyor tabii ki. E, diğer doğal odun külleri de e, görüyor yani bu banyo görevini. Şimdi böyle banyo yaparken videosunu çekmek için buraya getirdim. Külde nasıl bir banyo yapacak hep birlikte görelim. Maşallah. Gayet güzel. Biraz toz dağıtıyor etrafını ama yani kapalı alanda biraz daha tozlu olur. Bu şu an ben açık alanda çektim. Tabii bu kaçmayacağı için evcil alışkın bir çinçillamız. O yüzden kaçmaz. Bana da alışkın. Böyle rahat çekebiliyorum ama alışkın olmayanlar kaçabilir bu şekilde, <laughs> yani durmayabilir, yani öyle söyleyeyim. Gayet güzel külleniyor, görüyorsunuz. Yani e, normalde kumlanıyor derdim ama şu an külleniyor diyorum artık. Maşallah çok güzel yapıyor yani külde. Zaten eskiden e, deterjan sabun olarak kullanılıyordu. Şu anda bunun için gayet iyi ve sağlıklı bir madde diyelim yani. Doyamıyor, gidiyor tekrar geliyor bakın. Kumda bu kadar tekrar tekrar gelmezdi. Kumlanır giderdi. Evet, yani tavsiyem hani illaki çinçile kumu diye kum almak istemeyenler için böyle e, öneriler var. Mahallenizde fırın, e, lokanta böyle odun e, kullanan bir şeyler varsa onlardan temin edebilirsiniz. İnce un eleğiyle eleyebilirsiniz. Gayet güzel, gördüğünüz gibi hiçbir sorun yok. Tercih sizin. Görüşmek üzere.